Parlamento Türkmen Kitlesi Başkanı ve Irak Türkmenleri Cephesi Kerkük Milletvekili Erşat Salihi, Devlet Yönetimi Koalisyonu'nu hükümet kararlarına müdahale etmekle suçladı. Seçim yasasında Kerkük için tehlike oluşturan noktaların bulunduğuna işaret eden Salihi, koalisyonun Türkmenleri istişare etmeden bu gibi tehlikeli kararları Muhammed Şia Es-Sudan hükümetine zorladığını ifade etti.
Maalesef Erbil'den Bağdat'ın arasındaki müşkile Irak'ı felakete uğratır. Bu müşkilenin içinde de en çok zararlı Türkmenlere verirler. Çünkü Kürtler gelip İtilaf İdareti Devle'nin içinde otururlar. Muhammed Şia Sudani'ni de icbar edirler kararları ittifak siyasini tatbik etsin. Bunda da en çok mutazarrır Türkmen milleti olur. Bilirsiniz İtilaf İdareti Devle'nin içinde biz yokuz. Orada ne olur? Bütün kavanin orada münakaşa olur. Bütün ittifakatlar orada olur. Meclis Nuvaba gelende bizim için gelir orada her şey ittifak olur üzerine. Ve delil kanunul intihabat. Kanun intihabat orada münakaşa oldu. İtilaf İdareti Devle'nin içinde oldu. Geldi yanımıza. Yanımıza gelende içinde çok fakaratlar var. Kerkük'le ilgili değişilmesi lazımdı. O maddeler orada ittifak halinde gelirseler benim yanıma burada ben bunun değişebilmem çoxunu. Çünkü burada siyasi kütleler orada ittifak edipler.
Erşat Salihi, Muhammed Şia Es-Sudan hükümetinin Türkmenler için tehlikeli bir hükümet olduğunu söyledi.
Yani maalesef e, Şia Sudani'nin hükümeti bizim için e, tehlikeli bir hükümet görünür. Ne kadar Erbil'in, Süleymaniye'nin siyasi ittifaklarını bizim başımızda yaparsalar. Özellikle son bir hirak var ortalıkta Kerkük'le ilgili. Onun detayı nedir, tafasili nedir? Hele belli diyor ki kötü bir senaryolar e, çizilmesinde e, herkesi uyarmaktayız.